üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft seri beşinci bölümle tekrardan karşınızdayız. Bu bölümde değişiklikler var. Artık arkadaşlar var yanımızda, başka arkadaşlar, yeni kişiler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Mustafa ve Hamza var yanımızda. Neredeyse bir aydır video çekemiyoruz, farkındayım, kusura bakmayın. Ne zaman devam edeceğim desem bırakıyorum. Ama bu sefer ciddiyim çünkü YouTube'daki son ayım neredeyse. Yapmam lazım artık bir şeyler. Hadi o zaman arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim diyeceğim de arkadaşlar her videoda istediğimiz gibi aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Mustafa'nın da kanalını açıklama bölümünde bırakıyorum. Oraya da gidip abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar biz daha önce bir tane beşinci bölüm diye bir tane video çektik. O video biraz başarısız oldu, o yüzden sildik. O videoda ne yaptık? Şuraya yeni merdiven ekledik. Buraya da yeni merdiven ekledik. Arkadaşlar şuraya yeni bir merdiven yaptık. Hepsine çıkacağım. Şuraya çıkan bir merdiven. Yani bizim batı çıkışı diyelim. Burada arkadaşlar portalı, bu portalı yapıp kullanacağız. Evet ve yeni bir ev yaptık. Ay, yeni arkadaşlarımız kendilerine ev yaptılar burada. Hop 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 hop. Burada da şöyle bir dön dönerli bir tane merdiven yaptık. Aga Çin Seddi'ne benzetemedik buna. Neyse burada bir golemimiz var. Bizim çıkış burada aslında. Ama biz burada girişte bir tane daha yer yaptık. Yani buraya artık köylerimizi getirdik. Burası sandık odası. Burası büyü masası. Buraya büyü masası gelecek. Köylülerimizi buraya kilitledik. Enes Bey burada. Burada da köylülerimiz var. Bunları da göstermiş olduk. Normalde bunlar önceki kayıtta gösterilecekti ama maalesef kayıt dediğim gibi başarısız oldu. O yüzden iptal edildi. Şimdi ise yeni bir kayıtla tekrardan karşınızdayız. Şu an beşinci bölümdeyiz. İnşallah bunda sıkıntı çıkmaz. Portal. Oh, oh yok, atlamadı. Şimdi atlaması lazım. Aa, bana ucuza satıyor. Bir, bir zümrüte satıyor. Ee, elmas mı geldi? Oo, oha. Arkadaşlar köylüleri geliştiriyoruz bu bölüm, hadi hadi. <laughs> Ben bunları unutmuşum. Büyüler. Ateş koruması, kırılmazlık bir, koruma iki. Lan botta koruma iki var. kırk altı tane varmış lan. Attım sana, attım. Abi diğer ekipmanları nereden alacağız? Bu adamı geliştirelim mi yani? Aha, aha oldu oldu. Olmuş olmuş. At bana çabuk, at. At hadi, elmas set oluyoruz arkadaşlar. Koruma iki, ateş koruması bir, kırılmazlık bir, koruma iki, kırılmazlık iki, koruma bir. Oha, neredeyse bütün setimiz koruma. Evet hadi şimdi Nether portalını yapıyoruz. Takip edin beni dostlar. O gün bugün, o gün bugün. Şimdi Enes, şurada fazlalık bloklar var bak. Bir tane fazla var burada, bir tane fazla var. Fazla blokları kazarsak yetmez mi? Şuradaki kalıyor. Aa, nerede nerede lav var? Var mı? Gelek hocam.
A few moments later.
Rap yapalım mı dostum?
Yapalım.
Beyler burada yapmayalım portalı. Anlayın şunu canım benim. Zaten abi bir tane yere koyacağız. Ya da eksik olanları tamamlayalım hadi. Dur ben bunu kırayım arkadaşlar. Bir çıkın bakayım.
A few moments later.
Hah, kırdım. Oldu. Abi şu an bir şey söyleyeyim. Bende yemek eksikliği var yalnız. Ölmeyelim. Yemek alalım. Lan gidiyorum ya, hadi siz de gelin. Hadi gidelim. Dalın. Bismillah. Hemen atlamayın bu arada, boşluk olabilir. Selamünaleyküm nedir? Biz geldik. Ben bir yatayım arkadaşlar, bir dakika. Checkpoint alayım. Abi şu do...
Lan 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 lan. Lan niye vurdu? Şimdi hepsi sana saldıracak. Şey vurdu. Domuzlara vurdu. Di- diğer dünyaya kaç. Kaç kaç diğer dünyaya kaç. Ya oğlum onlara niye vuruyorsun? Lan onlar aşiret gibi abi, bir tanesine vurdun mu hepsi dalıyor. Hadi gidelim. Ananı çok tehlikeli lan buralar. Hop. Lan bu arada geldiğimiz yerlere bak, bak boşluklara toprak moprak koyalım da düşmeyek lan. Betçin buldum diyor ya çocuk. Ama ben bu arada Betçin'i görmedim hala. Ha, sesi nasıl kapatacağım? Oyuna dön. Oha oğlum niye baştan beri yaptırmıyorsunuz bana bunu ayarı? Oğlum gençleştim resmen lan, bu kadar mı fark ediyor? Lan kırık portal var. Bizim atalarımız buraya bırakmış portalları, görüyor musunuz? Lan biz oradan gitseydik ya direkt. Bak karşıya bakın. Bak obsidyen koydu ya Hamza. Gidelim hadi gelin. Gelin gelin yukarı çıkın. Aa evet yol var buradan. Arkadaşlar şu aşağıdan. Gelin geldim ben ha. Lan bu, bana ananı ananı satayım. Direkt beni karşı karşıya bıraktı Enes. Tamam. Abi elinize blok falan bir şey alın lan. Benim setim elma. Sandık var sandık var, gelin gelin. Açtım bu arada, inşallah bize saldırmazlar. Demir bloğu da varmış, ben onu fark etmedim. Enes Be- Burada da sandık var. Altın balta çıktı. Beta. Abi bu kale çok garip ya. Yarım kalelerden değildir inşallah bu ya. Lan ya Enes yapacağın iş. Bunlar bana kilitlendiler gibi. Yok bana saldırmadılar bunlar. Şimdi şimdi saldırıyor işte. Lan burada devam. Bur arkadaşlar. Ha, beni öldürecek. Beyler dört canım. Beyler oradan mı çıkacağız? Ya Enes neden oradan gittin? Aha evet evet burası. Yalnız burada gaz çıkabilir. Bu arada gelin aşağıdan gidelim ya direkt. Bindim arkana. Bak direkt bana vurdu şerefsiz bak. Yam yam ya gibiyiz lan biz. Bu arada domuz etini yemiyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz da bakın şu de, aynen olduğunuz yerden yine gidin. Yalnız çok korkuyorum düşeceğim diye.
A few moments later.
Portalı bulma. Portal. Yalnız on numara beş yıldız yer gibi ya. Beni bekleyin. Evet. Aga ben sandık istiyorum artık. Sandık çıkmıyor. Oğlum direkt mevzunun ortasına daldık lan biz. Abi spawnerları açık ama bunların ya. Aldım çubuk. Çubuk aldım ya. Vur Enes vur vur. Ananı satayım öleceğim. üç tane çubuğum oldu. Niye etrafını açıyorsun? Geldiler. Geldiler. Lan şu minnağa bakın. Bakın nerede sıkışmış. Geldiler. Aha öldürdüm. Bende dört tane çubuk oldu. dört tane çubuk oldu. Aha. Geldiler. Aga ben bunlara cebelleşiyordum burada da kaçtım şimdi. Bunlar bayağı yayıldı. Bayağı spawnlandı. Lan bu buraya gelmiş bak hele sen. Oha. Abi etrafına bak, etrafına Hamza.
Bence dur biraz daha çıksın, yirmiye tamamlayalım. Şu an on yedi tane var toplamda. Abi ye, kıralım bak, burada zaten dört altı tane var. Kıralım. Ben kırıyorum. Ben, bende yedi tane var. An, öleceğim öleceğim. Bak, kırdım kırdım. Beyler artık bunlar doğmayacak bir daha. Son şerefsizleri öldürek. Yalnız üstündeki elmas set olmasaydı kırk altı kere ölmüştüm şimdi. Tamam arkadaşlar, dokuz tane çubuk. Hamza sende kaç tane var? yirmi tane olmuştu şimdi. Yeter aga, bence artık dönelim dünyaya. Bak orada bak Blaze var bak. Blaze aha vurdu vurdu vurdu. Ben sana dedim ya, ta nereden vurdu baksanıza. Buralardan gelmiş çekti. Hmm. Alt. Nasıl? Siz neredesiniz? Lan beni niye aşağı indirttiniz? Ya. Yukarı geldim. Lan bu sefer ben çıktım, siz aşağı indiniz. Allah'ım. Gidelim. Nasıl vurdum ama? Biz buradan gelmediğimize yüzde yüz eminim. Ana, yandım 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 hocam. Beyler ama biz yukarıdan gittik. Bak yukarısı da açık. Yukarıya bakın. Lan öleceğim. Öleceğim. Bakın bakın yukarıda boşluk var. Yukarı çıkalım. Buldum buldum, gel gel gel, buldum gel. Yukarı çıkın. Canım kardeşim sen yukarı gel, biz buradan gelmedik mi zaten? Evet. Gel gel buradan. Şu aradan gidelim. Biz bayağı gittik Enes. Gel gel yukarı çık sen. Dur ben alayım geleyim Enes'i. Oha Enes bir dönüş yapmışsın. Oha gel. Ama bekle, buradan direkt atlama, boşluk var. Dur bekle, şurada boşluk var. Hamza buradan sonra nereye gittin sen? Ha gördüm gördüm ismini. Gel gel Enes, gördüm. Harbi ya. Artık yeter aga. Düşme ha. Ve geldik be sonunda. Lan! Fly'sin eşyaları. Abi alın alın, eşyaları almayacak mısınız adamı? Abi bu çocuk yalnız haber vermeden gitti, bir şey olmuş olmasın. Lan yok lan, doğu çıkış lan, bizim merdiveni bu taraftan yapmadık mı biz? Kuzey, güney, doğu, batı. Aga ben dedim doğu. Ben diyorum size doğu. Ya inanmıyorsunuz bana. Nereden biliyorsun diye soruyorsunuz bir de. Dur ben şu adamın eşyalarını <laughs> koyayım da çocuğun. Bir şey söyleyeceğim. Eş, oğlum sandık. Bir dakika artık şu sandık odasına bizim bodrum katına taşıyalım bunları lan Enes. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi bu bölüm elmas sete bir adım attık. Büyülere adım attık. Bir de aynı zamanda Nether'a gidip bütün ihtiyaçlarımızı karşıladık. Bu bölümümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bölümün başında Mustafa vardı. Şimdi yok. Çocuk çıktı. Neyse onun kanalını da açıklama bölümüne koymuşumdur. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Abone olabilirsiniz Mustafa'ya da. Başka istediğiniz seriler falan filan varsa onları da söyleyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Com o popô, o mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor.